Şu an Brawl Stars'tayız, evet. Şu an ne yapacağımı az çok tahmin ediyorsunuzdur. Yan hesabım. Şuradaki ödülleri açak ondan sonra. Şimdi ben search yayını yapmaya karar verdim. Search yayını derken geçen bu hesabı böyle kutulardan search çıktı. Yani search çıkarttım. Ben de bu yüzden bu hesaba Surge'ü kasmaya karar verdim. Bir dakika lan, Surge'e kostüm alalım mı? Üç elmas. Bu ne oğlum? Bu? Neden bu böyle lan? Yapacağın iş. Bu ne oğlum? Bak bu Süper Ender. E bu da Süper Ender. Ama bunun efektleri falan filan daha fazla. O yüzden bunu alacağım. Daha karlı çıkarım. Evet. Arkada kardeşim o ortada yaptığı için çok bir şey anlamayabilirsiniz. Neyse. Ne oynayak? Savaş topu. Oo, bir dakika, böyle bir şey mi vardı? Ruhlar a, savaşı. Melekler şeytanlar karşı. Bu buradaydı. Bu o bu sefer bu buraya gelmiş. Ruh savaşları oraya gelmiş. Ya hayır ya, bir dakika. Bir bilet karşılığında mı oynayabiliriz? Evet. Kaç biletim var? Dört biletim var. Neyse o zaman gel. O zaman savaş topu girek. Yani çok da bir şey olmayacak ama. Hadi bakalım. Abi ben şu an e, yayını durdur, durdurup bir arkadaşlarıma yayını şu göndermeye e, yapsam mı? Neyse. Kasak. Bir dakika, niye bu kadar lag var? Kendi internetim açık değil. Selamun aleyküm. Tekrar geldim. Şu an kasmayacağını düşünüyorum. Ama çok kasmıyor. Lag yok. Durdurarak attığından anladım. Çok kötü oynuyorum. Neden böyle oynuyorum ya? Normalde böyle şey yapmıyorum. Herhalde bot çıkıyor. Oha, adamın kostümü var. Gel. Otomatik seni ananı. Lan sen adam mısın? Bu ne oğlum? üç dört v bir atıyoruz. Bu bücür ne? Yürüyor. Ya dört v bir atıyoruz ama olmaz ki. Lan bücürün onlardan daha çok canı var. Bu ne? Lan ben senin bibi gibi. Oğlum. Hayır. Ya abi bunlar bir dakika, Ali'den bakacağım lan. Ben şu yayını arkadaşlarıma da bir göndereceğim.
Evet abi, tekrardan döndüm. Şu anda. Yayın, yayında kim varsa bilmiyorum. Bir saniye, hello. İngilizce bilgi. Neyse, tek hesaplaşma gireceğim. Çift açık mı? Allah kahretsin, ne oluyor lan?
Abi beni Türk sanmadın herhalde, neyse. Evet, iki kişi var yanımda. Kim geldiyse bilmiyorum. Neyse oyunumda devam edeceğim. Ulan oğlum. Alırız. Bütün. Lan aldı. Biraz kolay oldu gibi. Şu an chat'e ne yazdığını göremiyorum. Yazdığınızı ne göre göremiyorum. Bir kişi var hala. Alırız ya bu. Kolay değil. Değil. Değil işte. Uzaklaş git. Git. Git gelme git. Git it oğlu it. Gel lan şimdi. Abi bu ne? sekiz bir bu kadar güçlü müydü? Hayır. Ya. Şimdi. Şu an benim amacım kupa kasmak değil. Yani şu an sörce kasmak. Kız. Ya kredi yok. Aslında krediye de ihtiyacımız var şu anda. Bu ana hesabım değil, tekrardan söyleyeyim. Ana hesabıma da geçeriz. Aa, jüm açılıyor. Neyse boktan karakter. Abi Breakthrough ne zaman gelecek? Abi Breakthrough'u ne yapacaksınız? Kardeşim geldi, bir dakika arkadaşlar. Sesi kapatmak zorundayım. Neyse oynayacağım ben. Evet geldim, selamünaleyküm. Kardeşim ben de kurtulduk. Bu ne? Niye bir tane kazandım kupa? Baba bil bir selam. Selam. Hala bir kişi izliyor. Kimin izlediğini hala bilmiyorum. Bir dakika. Açtım. Şu an oraya yine chatte yine hiçbir şey yok.
Neyse. Şu an sesim bok gibi geliyor olabilir. O da çünkü kendi evimde değilim. Kendi evim derken evim yok benim, yanlış anlamayın. Ben niye dükkana giriyorum ya? Gir şunu. Bu arada şeytan mı melek mi olduğunuzu lütfen yazın. Yayında neden sıfır kişi var? Yayın on dakika. Breakthrough ne zaman gelecek? Breakthrough büyük ihtimalle Pink'in attığı zaman gelecek. Yani emin değilim. Yüklenmesi de bir saat süreceği için. Abi bir git lütfen. Oha lan, hile mi açtım ben onu? Allah! Niye herkes bu kostüm var lan? Neden herkes bu kostüm var ama? Yayına katılan her kimsen merhaba yani. Türk müsün bile bilmiyorum. Şu an chat'e girip bakabilirdim ama oyundayken bakmayacağım. Oğlum neden bu kadar kolay lan? Bot mu bunlar? Bot da olamaz. Aksesuar basıyorlar. E bu da öldü. Hı. Ya bu ne oğlum? Aa. Ya oğlum bir tanesinde Allah ne oluyor? Bir tane kalmıştı ya. Kim var lan? Katılayım mı? Yok yok, şaka. Ya abi neden dükkana basıyorum? Alışkanlık olmuş. Artık o kadar tazminat veriyor ki Supercell. Çok vermiyor, yanlış anlamayın. Ama veriyor ki yani alışkanlık olmuş. Bu ne? Yenildiğimde ama. Bu ne? Ne gelmiş? Bakalım. Ya abi bu soruyu sormayın lütfen ya. Yeter be. Breakthrough'yu ben de bilmiyorum. Ya Pink on beş kırk beşin editi ne zaman biterse o zaman gelecek. Anladınız? Lütfen artık sormayın. Sen niye alev bırakıyorsun lan? Ölümsüz Mugana. Lan oğlum ben niye ateş edemiyorum? Tövbe estağfurullah. Lan. Bu Piper gibi değil miydi lan? Ben bunu yanlış mı hatırlıyorum? Bunun mermisini mi şey azalttınız? Mermisini diyorum. Ay! Yenildik. Mükemmel bir search kasma videosu aferin.
Abi gerçekten kasacağım diye düşürüyorum ya bir de. Neyse biz işimize bakalım. Şimdi bu edit yayını hiç gelmeyecek abi. Bunu boşuna beklemeyin yani. Buraya turu gerçekten Aa, tamam bugün açıklıyorum. Yayınlayacağım. Bugün yayın... Ne oluyor lan? Bak bugün yayınlayacağım. Bak bugün yayınlayacağım. Brave Turu dördü bugün yayınlayacağım. Ama lütfen şunu sormayın artık. Geldim. Şu kitabın hala ben bir özelliğini şey yapamadım ya. Çok bir özelliği yok gibi. Ve nedense bak bu kitap böyle olmasını beklemezdim. Yani bu kitabın çok bir genetiği yok. Yani de, ya neyse de, demek istediğim şey şu. Yani kitabın içi falan böyle eski püskü olur oldu ya mesela. Modern kitap gibi değil, anladınız mı? Modern kitap gibi olmayınca da bu ne oğlum? Modern kitap gibi olmayınca da böyle değişik ses şey yapıyor. İşte değişik bir kitap gibi görünüyor ve nedense eski bir kitap günlük gibi görünüyor. Evet, günlük gibi görünüyor. Bu ne oğlum? Dur arkadaşlar yayında izleyelim. Yayına çıktınız. Sağ deyin. <laughs> Yayına çıktınız sağ deyin. Yayının tekrarı olacak. Oğlum ne oynasak ki? Çok sıkıcı. Ya bak şöyle bir sorun var. Şu an ben mesela ne istiyorum biliyor musun? Yayın. Y T kanalım var. Yayın. Dayım. <laughs> Bu ne olsa diyeyim ya işte. Bir dakika lan. Davet ediyorlar şu an, ne diyor? Tamam. Geldim. Takımdan atıldım. Sağ. S. Sağ yazıyorlar. Hem de şey gibi beni davet niye ediyorsunuz? Bumblebee. Neyse.
Oha, o şey, şeytan Otis var. Bir dakika lan, Otis'im vardı. Oha, yetmiş bir karaktere ne kadar? Ne zaman ulaştık? Evet. Büyük ihtimalle Otis var. Oha! Max. Bir dakika. Bu aşamalı kostüm mü? Bak bak. O kadar da zor değil yani, değil mi? Kankam bak, Brave Turu dördü ne zaman atarım ben de bilmiyorum ama bugün yayınlayacağım. Kesin yani, o kesin. O zaman neden o yarın dedin? Abicim. <laughs> Neyse. Yarın dedim ama ben de yanlışlık var. Bu ne oğlum? Bu normalde veriliyorsa ama. Melekler. Ne? Bu niye var? Abi bir dakika, şu an oynamak istiyor herhalde. Basalım bakalım. Ders çalışıyoruz. Part bir. Bu yayın herhalde otuz dakika olacak. Hayır hayır, o kadar olmaz. O kadar olsaydı şu an ben olmazdım. Selam. Hmm. Spike'ın oyuna gelmesi. Bak, Spike yokken oyunda büyük bir sessizlik vardı. Herkes çok güçsüzdü. Spike geldi, şu an herkes oyunda yeniyor. Yani Spike o. Benim de Spike'ım var. Al. Surge, Surge'e şey mi geldi? Bak bak diyorum. Surge'e şey mi geldi? Ya işte güçlü güçsüzlendirme. Neyse artık. Şu an Surge'e öyle bir şey geldiyse ben gerçekten küfür ederim. Çok özür dilerim. Lan. Has, nasıl onlar yeniyor lan? Kupa kaybettik mi bari? Yok, bunu kaybetmiyoruz. Ama en azından şeytan star hediyesi falan filan kazanabiliyoruz. Hmm, ne alsam Rico alacağım. Rico mu vardı? Evet, o güzel soru varmış. Asıl güzel soru kostümü yok. Niye yükseltilmiyor lan? Sana basıyoruz, yükseltilmiyor. Nasıl bu kadar yükselttik? Kusura olmuş. Neyse, biz de başka savaşçı alırız. Benim de sütun var kardeş. Keşke seken bir şey alsaydım.
Abi siz laftan anlamıyorsunuz mu ya? Breakthrough gelmiyor. Gelmeyecek mi lan? Bak abi. Özet geçersem sezon finali olmayacak olacak. Sezon finali olacak. Ve siz yani şu an merakla beklediniz. Sezon finali ama. Sezon finali. Anlattınız ya. Yani bitmiyor abi. Sezon sezon derken bütün şey abi o kadar mı tutturuyorsun ya? Neyse bak. Bütün şeyleri koyacağım. Bir, bir araya birleştireceğim yani bölümleri. Sezonları sezon birinci sezon işte tüm bölümler diye bir video atacağım. Breakthrough dördü büyük Breakthrough dördü büyük ihtimalle ondan sonra atarım. Sezon finali olacağı için. Ama şu an onlar kazanıyor, çok kötüyüz. Lan bu ne oğlum? Biz niye üç yüz lan? Hep gibi oynuyoruz. Gerçekten ya. Ben şu an bu haritayı oynamamın tek bir sebebi şu an şeytan şeyleri almak. Ne alacağım biliyor musunuz? Bu hesapta niye güzel kostümler var? Hesapta hesapını hesap kostümlerini bile görmediniz daha. Baksana daha Godzilla bazım yok. Aynı kulüpte değil miydiniz? Hayır. Daha şeyim yok. Makaron mikom var. Makaron mikom lan var, var lan benim. Ne seç diyor. Öyle görev yapacağım. Ok. Neyse bu yayında burada bitecek mi? Ne ya da. Bekle abi şu an. Yapamam, o bir yirmi dakika olmuş. Ne çabuk oldu lan. Süren ne abi? Tatiliniz iyi geçiyor mu bari? Tatiliniz. Tam duvar kıran bir şey al. Ben de Juju alayım dedi. Tam duvar kıran ne var bende? Duvar kıran. Su var diyeceğim de o da şey olmaz. Duvar kıran Dynamike var. Tamam Dynamike var. Başka bir şey var mı? Yok, duvar kıran bir bul var. Tamam bul. Ya da yok ya tamam. Tamam bul abi bul. Hadi. Kol filan aksesuarı. Ha tamam kol. Aksesuar olmayabilir.
Brock gibi. Dur ya. O zaman. Abi ne alabilirim ki ya? Pearl'üm var. Pearl'le duvar kırmıyor. Byron var. Chuck, Charlie, Mico, Lily. Duvar kıran bir şeyimiz yok şu an. Ama Angela alabilirim ama o da olmaz. Duvar kıran Frank. Brock. Tam da Juju aldı. Ya da ben tamam ya, Dynamike alıyorum. Daha kolay olur. Tamam, Dynamike. Daha kolay olacak. Aksesuar atıp öldürüp direkt duvarı, duvarı kırıp yapabilirim. Ama öyle mantık işte. Bu da Juju olacak. Kimse ona vuramayacak. Crow oraya atlayamaz. Hayır, atlayamaz. Kimse atlayamaz. Git şöyle vur. Of of of. Duvar kıracaktım abla. Hadi hadi bir kere daha vur. Duvar kır. Tam Juju girdi oradan. Ama artık işimiz kolay. Çok kolay. Tamam, artık çok kolay abi. Bug'ını bulduk lan bu işin biz. Bug'ını bulduk abi ya. Şu an yan hesaptan da girerdim de. Nasıl kırdınız lan? Of. Yes. Şu an yayında o şeyi açacağım. seksen star hediyesi işte, neyse. Atıldı buna. Özür dilerim çok küfür ettiysem. Bok küfür mü? Kim izliyor lan yayını? Seç. Bekle abi, ben de Angela alacağım. Ama Angela çok saçma olur değil mi? Suda yürüyebilen. Ama neyse, Dynamike alayım. Aa, bir şey kasmış olmuyoruz ama sadece şeyler, star hediyeleri kasıyoruz. Star hediyesi kasmak çok yorucu. Abi her şeyi anlarım da bari bir oyuna şey yapsaydınız. iki star, iki x star hediyesi var ya. iki x star hediyesi olsa yine iyi. Abi bas aksesuarı. Ne olmadı hiç bok. Lan git. Lan git. Abi Rico neden böyle ateş ediyor ben de bilmiyorum.
Abi durmadan ne geliyor ya? Sıkıldım artık. Böyle at. Merhaba. Ama şu an duvarı kıramıyorum. Duvarı kırsam yine olacak. Ha, duvarı kırmadan yendik. Neyse şu an bitireceğim oyunu. Tam onuncu kademe. Bilmiyorum. Gitmem gerek, görüşürüz diyelim. Hemen bir yayın çıkışı ve reklam yapacağım. Hemen reklam yapıyorum. Evet, şu an ekranda gördüğünüz bu benim Instagram hesabım. Lütfen buna da abone olun lütfen. TikTok hesabım yok bu arada, TikTok kullanmıyorum. Zaten YouTube'um var. Buna da abone abone diyorum ya. Takip ederseniz çok sevinirim. Lütfen takip edin. Instagram kullanıcılara söylüyorum. Hadi şaka şaka. Evet. Bugünkü videomuz bu kadardı. Neyse, abone olma. Video ne lan video? Ben video mu çekiyorum? Bu büyük ihtimalle yayın tekrar gelecek. Şimdi abo ben gerçekten kendim abi abone değil, takip takip tamam takip ederseniz sevinirim. Bu videoyu artık bitiriyorum. Aa!